Merhaba, ben Sharge Türkiye ekibinden Asgar İmanzade. Yeni markamız Sharge artık resmen Türkiye'de. Gücüyle sınır tanımayan, tasarımıyla bakışları üzerine çeken global teknoloji markası Sharge 22 ülkenin ardından şimdi Türkiye'de. Hadi gelin şimdi bu muhteşem ürünleri beraber tanıyalım. Yeni bir güç tanımı. Sadelik ile performansın kesişimi. Sharge CarbonMag. Ultra hafif, ince ve zarif gövdede size sunar. iPhone'unuza manyetik olarak tam oturur ve gün boyu ritminizi korur. Merkezinde malzeme kalitesi var. Geri dönüştürülmüş karbon fiber artı alüminyum. Bu yalnızca çevreci bir tercih değil. Dayanıklılık, incelik ve estetiğin bilinçli birlikteliğidir. Hafiflik ve uyum. Yaklaşık 180 gram. Avuca rahatça oturur, cebe kolayca girer. Manyetik hizalama her seferinde tereddütsüz bağlantı sağlar. MagSafe özelliğiyle telefonunuzu kuvvetlice kavrar ve tutma ihtiyacı duymadan kullanım kolaylığı sağlar. Hız ve estetik. 15 Watt kablosuz şarj ile pratik kullanım. USB-C ile iPhone'u 30 dakikada %50'ye kadar toparlayan bir şarj. Aynı anda kablosuz artı kablolu iki cihazı besleyebilirsiniz. Günlük deneyim için tasarlandı. Toplantıda, yolda, çekimde. Cihaz şarj olurken bağlantıda kalırsınız. Form faktörü tek elle kullanımda dahi konforludur. Doku ve yüzey kalitesi her dokunuşta premium hissi verir. CarbonMag yalnızca teknik bir aksesuar değil, yaşam tarzınızı tamamlayan bir parça. Sade şıklık ve mühendislik. Her detayda tutarlılık. CarbonMag, stil sahipleri için tasarlandı.